Bu taç sayesinde Kuzubek, Obar'ın tasması hep elimizde olacak. Ona iyi bakmalıyız.
Hiç şüpheniz olmasın hanım. Gözümü üzerinden ayırmam. Siz tacın varlığından nasıl haberdar oldunuz?
Vaktiyle Batı Gök Kağanlığı'nın yabgusu bendim Kuzubek, unuttun mu? Yabguluğun altının da, üstünün de hakimi bendim.
Batı Gökkanlığı'nı hedef almışlar.
Hazır mıdır Ulukan?
Değildir. Haydi devam edelim.
İyi de bu albızlar neden Gökorda'yı değil de Batı Gök Kağanlığı'nı hedef alırlar?
Küçükten büyüğe giderler. Önce Batı Gökkanlığı, sonra Gökorda. En önemlisi en sona.
Gök Orda sizin için önemli Çolpan. İtbaraklar için değil. Onlar başından beri Batı Göğü isterler.
Niye baş dururken kol isterler?
Batı Gök Kağanlığı'nın toprakları İtbarakların ata yurdudur. Orada doğdular. Kıyım başladı, orada yaşadılar. Zulüm başladı ve bu zulüm onların da sonunu getirdi.
Sonları gelmemiş demek ki. Tekrar gün yüzüne çıktıklarına göre.
Savaşta Han'ın ölümü, Budu'nun da ölümüdür Çolpan.
Oğuz Ata Barak Han'ın kellesini orada düşürdü. Düşürdüğü yere de gömdü. Üstünde tacıyla beraber.
Tacıyla mı gömmüş Ulukan?
O taç Barak Han'ın kellesiyle beraber gömüldüğünde İtbarakların budunu da geçmişin karanlığına gömüldü. İtbaraklar öldükleri yerde doğacaklarına inanırlar. Batı Gök Hanlığı topraklarında
Ne vakit? Lukam.
Barak Han'ın tacını buldukları vakit. O vakit Barak Han'ın öcünü alacaklarına, Türkleri geçmişe o vakit gömeceklerine inanırlar. Yeterlidir.
Kaya gebe olmadığımı anlayacak diye çok korkarım. Benim ne yapıp edip bir an evvel gebe kalmam gerek. Ama gebe kalamam bir türlü.
İşinde iyi bir aktarın Gökorda'ya geldiğini duydum. Yaptığı karışımlarla gebe kalmayan hatun yoktur derler.
O aktarı bul derhal. Altınlara bol gerekirse. Bana da tez o karışımdan hazırlasın.
Buyruk ula ecemindir. Geceniz aydınlık olsun hanım.
Çalayır ne arar bu vakitte?
Süt getirmiş. Yavruya faydalıdır bilirsin.
Eğer bir kızımız olursa senin kadar güzel olmasını isterim. Bir oğlumuz olursa da benim kadar güçlü.
Bunları düşünmek için çok erken henüz. Sağlıklı doğsun yeter.
Haklısın. Batuga gibi eksik de doğabilir. Çocuğumuzun sağlığı için Göktengri'ye kurban vermek gerek. Benden sonra tahta oturduğunda sağlığı yerinde olmalı. Günseli, iyi misin?
Uykum geldi. Yatmam gerek.
Sütünü içmeden mi yatarsın?
Toprak bedenin özü, yüce ülkenin yüzü. Kaynatsın kemiğini gök tahtının yıldızı.
Peki taç? Baraka'nın tacı.
Şimdi nerededir Ulukam?
Dün vakti yerdeydi, şimdi ise göktedir.
Dün yerdeydi, şimdi ise göktedir. Ne demek bu? Yerdeyken nasıl göğe yükseldi?
Dün yerdeydi. Bugün gökte. Buldu. Kaya buldu. Dün yerin altındaydı. Bugün Göksaray'da. Buldu. Kaya Tegin Barak Han'ın kurganını açıp tac almış Çolpan Han.
Akkız, Kaya'nın aldığından nasıl bu kadar eminsin?
Başımıza gelenleri unutur musun? Alpagoan'la Tekinlere pusu kuruldu. Urbaları gören Kaya tenlerini görmeden öldüklerine inandı. İtbaraklara iş yaptırıp tasmalarını elinde tutmak ister.
Kahırlar olsun.
Gün doğanda yola düşüp Alpagohan'ı kurtarmak için Kaya'nın elinden tac almamız gerek.